I
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Minecraft çekiyoruz. Evet, ilk videomuzun, yani kanalımızın ilk videosu olarak Minecraft çekeceğiz arkadaşlar.
out here stumbling everything and I.
Merhaba. Evet, şimdi Minecraft'a giriyoruz. Şöyle benim bir survival'ım vardı. Hemen girip geliyorum. Şöyle bir. Evet arkadaşlar, yeniden devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere dünyama girdim, yani evime girdim. Yani evimde yaptığımda şöyle bir köprü yapmıştım denizin üstünden. Tabii ben bunları yaparken hiç YouTube kanalı falan açmayı düşünmüyordum tabii ki arkadaşlar. Yani YouTube kanalı açtıktan sonra gördüğünüz üzere bu güzel dünyamda oynamak bana çok iyi geldi. Ve sizin abone olup like atmanızın destekleriyle beraber bu videoyu ilk videomuzun şerefine 1000 like yaparım arkadaşlar. Evet, ilk videomuzun şerefine filan ama sizden yine az bir like istiyoruz. Yüzümüzü kara çıkarmayın arkadaşlar. Bu emeklerimi kara çıkarmayın lütfen. Altın parçası çıktı, evet çok güzel. O altın bot büyülü. Kırmızılık verimli kazma arkadaşlar, çok şanslıyız. Arkadaşlar bildiğiniz üzere yeni güncellemeyle mıknatıs taşları demirle yapılıyor ve bu gibi sandıklarda çıkabiliyor. Ve çapalar. İyi, güzel. Arkadaşlar bayağı alet edevatlarımız oldu. Şöyle zırhımı da göstereyim. Çok güçlü bir zırhım var. Yani video dışında evle kasıldım sadece. Oo arkadaşlar bunu unutmam olmaz. Arkadaşlar ben bunu bir videoluk kırmıyorum. Nedeni altının taş kazmayla kırılıp kırılmadığını veya gelmediğini bilmiyorum. Bilenler yoruma yazsın. Taş kazmayla kırınca altın geliyor mu? Gelmiyorsa demir kazma yapacağım çünkü, haberiniz olsun. Neyse biz devam edelim. Evet. Arkadaşlar buğday şansımız çok güzel. Arkadaşlar bu çapayı ben çok beğendim şahsen. Yani sizle beraber dediğim gibi ilk kez giriyorum. Aslında ilk kez girişim değil. Sadece ben evle falan uğraştım video dışında. Ve şu anda demir golemi kesme ihtiyacı duymuyorum. Az bir şey daha gelişmem lazım kendime göre. Arkadaşlar şuradan az bir şey odun ve taş kasacağım. Ev yaparken odunlarım falan bitti. Taş kazma ile alet edevatlar yapabildim. Bakalım. Bilinmeyen harita. Arkadaşlar şu bilinmeyen haritalar çıkıyor ama ben ne anlama geliyor ben bunları bilmiyorum. Bilenler yoruma yazsın. <laughs> Yani çok bilgili de değilim ama yine Minecraft hakkında bildiğim bir şeyler var. Arkadaşlar bu normal bir haritaymış sadece. Sıkıntı yok. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar havuç iyidir. Havuç. Arkadaşlar ismimin LFLN olmasının nedeni ben LFLN Ademcan'ın hayranıyım. Bu arada haberiniz olsun. LFLN Ademcan'ın hayranı olmak gerçekten çok güzel bir şey. Aralarınızda takip edenler varsa lütfen yorumlara. LFLN Ademcan'ın hayranı olduğum için yani ondan dolayı LFLN. Evet. Tamam burası ay havuç. Ve girelim. Evet arkadaşlar taş çıkardık şimdi. Evet arkadaşlar yeniden devam ediyoruz. Ah arkadaşlar daha demin anlatıyordum, şimdi hatırladım. Arkadaşlar ben LFLN Ademcan'ın hayranıyım daha demin demiş üzere olduğum. Aynı zamanda Emirhan CTN ile LFLN Ahmet'in de hayranıyım. LFLN Ademcan'la LFLN Ahmet de bu videoyu izliyorsa LFLN Ahmet sesin gerçekten eskiden Emirhan CTN ile ve LFLN Ademcan'la çektiğiniz videolardaki şey nasıl desem sesine göre sesim bayağı değişmiş bu arada. Emirhan'la Ademcan'ın sesi aynı. LFLN Ademcanlar ve LFLN'ciler bunu izliyorsa kesinlikle duymalı. <laughs> Arkadaşlar evet konuyu saptırmayalım bence çoktan. Arkadaşlar şöyle az bir şey açalım. Yani ben görmekte zorlanıyorum az bir şey, haberiniz olsun. Şimdi eve gidelim. Arkadaşlar ben ev yaparken dediğim gibi eşya da stoklayamadım. Eşya stokladım ondan dolayı buradan az bir şey. Şuradan şu portalın oradan biraz obsidyen çıksaydı portalı yapabilirdik. Obsidyen kasacaktım aslında ama tabii YouTube kanalı açtıktan sonra videomu çektikten sonra obsidiyeni de ikinci bölümde veya başka bir bölümde veya ben büyük ihtimalle video dışında kasarım. Yani ilk videoyu da çok uzatmak istemiyorum şahsen. Şu ana kadar 5 dakika oldu. Arkadaşlar evi stoklamamı geçmek isteyenler 05.32'ye gidebilir bu arada. 05.32 arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi koymaya başladık. 05.32 dedim ama az bir şey geç oldu. Ben hemen buraya koyup geliyorum. Evet arkadaşlar ben stoklamamı yaptım. Burada Creeper kafasını görüyorsunuz büyük ihtimalle. Arkadaşlar ben bu Creeper kafasını Creative'dan aldım. Sonraki diğer her şeyi kendim yapmış bulunmaktayım ve yatalım arkadaşlar. Geç oldu.
Arkadaşlar, siz videolarımı nereden izliyorsunuz? Beğeniyor musunuz? Bunu da yorumlara yazın lütfen. Arkadaşlar, ben bu demir seti ödünç aldım bu arada. Ben bunu giyemem. Biz normalde bu serverda arkadaşımla beraber oynuyorduk. Sonra arkadaşım hasta oldu. Arkadaşım giremedi. Onun seti olduğu için onu kullanamıyorum. Kullan, neden demir setim var hiç kullanmıyorsun diye sorarsanız o arkadaşımın, yani arkadaşımın demeyeyim de kuzenimin aslında. Kuzenimle beraber oynuyorduk. Arkadaşlar, çok tatlı değil mi evim? Bir daha şöyle göstermek istiyorum. Şu çatısıyla şu yatak bölümü için az bir şey şurada gördüğünüz üzere. Az bir şey şöyle şunlardan harcadım arkadaşlar. Şunlar var ya hani kamp ateşleri aynı arkadaşlar. Onlardan harcadım. Bir de şunun altını çizmek istiyorum. Abi modlu survival çekecek misin diyenler için şöyle bir konum var. Modlu survival isteyenler bunu dinlesin lütfen. Modlu survival maalesef çekemeyeceğiz arkadaşlar. Yani nedenine gelmiş olursak ilk öncelikle şunu söyleyeyim. Ben az bir şey hastayım. Yani haberiniz olsun. Yani eğer sesim az bir şey kötü gelirse hastayım. Yani ondan dolayıdır. Evet arkadaşlar. Modlu survival çekmemizin imkanı yok. Çünkü ben bu dünyaya bile mod indirmeye çalıştım. Ama modlarım inmediği için modlu survival çekemem arkadaşlar. Normal bu şekilde bir survival çekebilirim. Ve sizin de bu diyeceğime karşı çok ısrar etmeyeceğinizi düşünüyorum. Ve arkadaşlar, biz Survival Island'dayız bu arada. Odun da kasmamıştım ben arkadaşlar. Şöyle bir odun kasalım. Arkadaşlar, madene inmedin falan diyenler olabilir. Çok boş dolandın diyenler olabilir. Arkadaşlar, bir yandan hastayım. Hasta olduğum için çok da iyi oynayamıyorum şu an. FPS'im düşüyor. FPS ayarlarını da yapamam. FPS modu açılmıyor şu an. Zaten FPS modunu da açamam. ID şifremi öğrenirsiniz. ID şifremi öğrenirsiniz de Minecraft hesabıma giriş yapmış olursunuz. Minecraft hesabıma giriş yapmış olursunuz da Minecoin'lerim gider. Ondan dolayı FPS ayarlarını yapamayacağım maalesef. Ben oynarken çok FPS düşmüyor ama siz izlerken benim FPS'im düştüğü için sizin az bir şey FPS'iniz düşmüş olabilir. Kusura bakmayın lütfen. Şimdiden söyleyeyim. Ay arkadaşlar, burada bir mağara varmış ama şu an giremeyeceğim gerçekten. Çünkü hasta olduğum için çok kötü oynuyorum. Normalde ben asla böyle oynamam. FPS ayarlarını yaparak çok güzel bir şekilde oynarım. Bunun altını yine çizmek isterim. Arkadaşlar, şurada kömür falan var mıdır? Var diyenler like, yok diyenler abone ya da hiç yapmayın. Yani burası zorlamıyorum bu arada. Arkadaşlar, ben kuzenime sordum bu demirleri nereden buldun diye, hiç de söylemiyor bu arada.
Arkadaşlar, ben buradan Mojang'a sesleniyorum. Ya Mojang, şu bakırlarla falan bir şeyler yapılabilsin ya. Yani yeter ama bakırlarla hiçbir şey yapılamıyor arkadaşlar. Ve Zümrüt'te de bir set gibi bir şey yapılamadığı için ben bunun çok saçma olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar şu andan itibaren bu videomuzun sonuna geliyoruz. Nedeni arkadaşlar FPS'lerim şu an bayağı bir falan düşmeye başladı. Yani şu anda oyun sizde donuyor olabilir. Benim de FPS'im çok fena düşüyor şu anda. Yani haberiniz olsun. Yani ondan dolayı videoyu sonlandırmak zorundayım. Ben zaten birazdan FPS ayarlarını yapacağım. Yani sonraki videomuzda da daha sağlıklı bir şekilde ve daha güzel bir şekilde FPS'iniz daha iyi bir şekilde izleyebileceksiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu videonun sonuna geliyoruz. Yani sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.